Merhaba arkadaşlar, ben Serpil Ocak. Muğla Milli Eğitim Müdürlüğümüzce 8. sınıf öğrencilerimizi LGS sınavlarına en iyi şekilde hazırlamak için başlattığımız Uzaktan Eğitim, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizde konumuz evrenin yasaları. Biz evrenin yasalarını 3 ana başlık altında inceleyeceğiz. Birincisi fiziksel yasalar, ikincisi biyolojik yasalar, üçüncüsü toplumsal yasalar. Fiziksel yasalar madde ve enerjinin oluşumu, değişimi, yapısı ve hareketi ile ilgilidir. Ayrıca evrenin düzen ve işleyişi ile ilgili konuları ele alır. Örnek verecek olursak eğer arkadaşlar, suyun 100 santigrat derecede kaynaması, suyun kaldırma kuvveti, yer çekimi kanunu, gece ve gündüz, mevsimlerin oluşması, yağmur, kar, dolu ve tipi gibi doğa olaylarının meydana gelmesi fiziksel yasalara örnektir. Diğer konumuz ise biyolojik yasalar. Biyolojik yasalar canlıların doğumu, yapısı, beslenmesi, gelişmesi ve üremesiyle ilgili yasalardır arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse balıkların yaşaması için solungaca ihtiyaç duyması, kuşların uçabilmesi için kanada ihtiyaç duyması, bitkilerin ve çiçeklerin fotosentez yapmaları, yılan ve ayının kuş uykusuna yatması biyolojik yasaya örnektir canım yavrularım. Bir diğer yasamız toplumsal yasa. Toplumsal yasalar toplumda yaşanan olaylar arasında var olan sebep-sonuç ilişkilerini gösteren yasalardır. Örnek vermek gerekirse sevgi, saygı, adalet, merhamet, doğruluk gibi temel ilkelerimiz toplumsal yasalar konusuna girer. Ayrıca Kur'an'da yer alan kıssalar, yani peygamberlerin veya geçmişte yaşamış toplumların hayat hikayeleri de toplumsal yasalara örnektir arkadaşlar. İnsanların yaşadıkları yerde kuraklık ve kıtlık çıkması sonucu hayatları tehlikeye girdiğinde daha sulak yerlere göç etmeleri de toplumsal yasalara bir örnektir. Burada dikkat etmemiz gereken konu canım yavrularım, fiziksel yasalar cansız varlıkları konu edinir. Biyolojik yasalar canlı varlıkları konu edinir. Toplumsal yasalarda ise sebep sonuç ilişkisi vardır. Şimdi hep birlikte soru çözmeye ne dersiniz? Hazır mıyız? Evet. Birinci sorumuzu inceleyelim.
İki paragraf beraber ele alındığında aşağıda verilenlerden hangisi en doğru yorum olur? Evet, paragrafı inceleyelim. Deniz, göl ve akarsularda büyüklükleri ve cinsleri birbirinden farklı olan pek çok cisim görürüz. Bu cisimlerin kimi su yüzeyinde yüzer, kimi su içerisinde farklı derinliklere iner, kimi de dibe batar. Cisimlerin sudaki konumlarını belirleyen etkinin cevabını 2200 yıl önce Arşimet vermiştir. Diğer ifadeyle kaldırma kuvvetini o bulmuştur. Suyun kaldırma kuvvetiyle gemilerin denizlere ve okyanuslara açılarak insanlara fayda sağlamaları Allah'ın evrende yarattığı değişmez fiziksel yasalar sayesindedir. Bu konu Kur'an'da şöyle ifade edilir. İbrahim Suresi 32. ayette. Onun koyduğu yasalarla denizde akıp gitsin diye gemileri de hizmetinize verdi. Evet arkadaşlar, bizden ne isteniyordu? Hangisi en doğru yorum olur? Metnimizi okuduk ve şıklarımızı hep birlikte ne yapacağız? İnceleyeceğiz. Şıklarımızı inceleyelim. A şıkkında Arşimet suyun kaldırma kuvvetini bulmasaydı tekne ve gemiler olmazdı. Yukarıda böyle bir bilgi var mı? Hayır. Diğer şıkka bakıyoruz arkadaşlar. Fiziksel kanunlar evrende olmakla beraber bunu keşfedemezsek kullanamayız. Yani bu doğru bilgi ama yukarıda bu tema üzerinde vurgu yapılmamış sevgili arkadaşlar. Diğer şıkka bakıyoruz, C şıkkını. İnsan evreni araştırma ve kendisini geliştirme için gönderilmiştir. Burada alacağı gelişim ile beraber ileriye doğru hareket eder ve ahiret aleminde yer bulur. Yukarıdaki metinde ahiretle ilgili bir kavramdan bahsedilmemiş. Tamam, insanın kendisini geliştirmesi gerekiyor. Bu gelişimle beraber ileriye doğru hareket etmesi gerekiyor ama ahiretle ilgili bir bilgi söz konusu değil. Dolayısıyla bu şıkkı da eliyoruz arkadaşlar. D şıkkına bakıyoruz. Yüce Allah evreni yaratırken Sünnetullah ismi verilen yasaları da içerisinde yaratmıştır. İnsana düşen bu yasaları bilmeli ve ona göre hareket etmelidir. Arkadaşlar, Allahü Teala evrendeki düzen ve uyumun devam etmesi için evrene belli yasalar koymuştu. Biz bu yasalara ne ad veriyorduk? Sünnetullah yani adetullah diyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla yukarıda fiziksel yasalardan bahsetmiş ve Sünnetullah ismi verilen yasalardan değindiğinden dolayı konumu cevabımız D şıkkı.
Diğer soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi insanı paylaşma ve yardımlaşmaya yönelten sebeplerden biri değildir? A şıkkına bakıyoruz. Toplumsal bir varlık olması. Evet, insanın toplumsal bir varlık olması insanı paylaşma ve yardımlaşmaya yöneltir. Nasıl mı? Bir terzinin ekmek alabilmesi için fırıncıya, fırıncının eğitim görebilmesi için öğretmene, öğretmenin ise hasta olduğunu iyileşebilmesi için doktora ihtiyacı vardır. Dolayısıyla insan toplumsal bir varlıktır. Asla tek başına yaşayamaz. Yaşayabilmesi için de paylaşma ve yardımlaşmaya ihtiyaç duyar. B şıkkına bakıyoruz arkadaşlar. Toplumda itibar kazanma isteği. Sırf itibarlı olalım diye sizce yardımlaşma yapılır mı? Yapılsa dahi böyle düşündüğümüzde ne olur? Allah rızası için değil de kendimiz için yapmış oluruz. Yani bu bencilliğe girer. Dolayısıyla bu cevap olamaz gibi geliyor. Ama diğer şıkları da inceleyelim. C şıkkı Allah'ın rızasını kazanma isteği. Evet, bizleri paylaşmaya, yardımlaşmaya yöneltir. D şıkkı insanın yaratılışında paylaşma ve yardımlaşmanın olması. Evet, bu da olur. Çünkü yardımlaşma, paylaşma neydi? Doğuştandı. Bizim temel ihtiyaçlarımızdandır. O zaman cevabımız ne diyoruz arkadaşlar? B şıkkı. Bir diğer soruya geçelim. Üçüncü soru. Buna göre Allah'ın her şeyi bir ölçüye göre yaratması ile ilgili hangi öğrencinin verdiği örnek yanlıştır diyor. Ertuğrul demiş ki arkadaşlar, yağmurun ve karın yağması. Evet, bu evrendeki her şeyin bir ölçüye göre yaratılmasına örnektir sevgili arkadaşlar. Zehra demiş ki, güneş ve ayın hareket etmesi. Evet, bu da evrendeki mükemmel düzene örnektir. Muhammed demiş ki, gece ve gündüzün birbirini takip etmesi. Evet, evrendeki ölçü ve düzene bu da bir örnektir. Nesrin ne demiş? Depremdeki çürük yapıların yıkılması. Arkadaşlar, çürük yapıları kimler yapar? Maalesef biz, yani insanlar yapıyor. Dolayısıyla depremde çürük yapıların yıkılması Allah'ın evrene koymuş olduğu ölçü ve düzene asla ve asla örnek olamaz. Cevabımız A şıkkı, yani Nesrin.
Diğer sorumuz, soyu Hazreti İbrahim'e kadar dayanmakta olan Hazreti Şuayb, Eyke ve Medyen şehirlerine peygamber olarak görevlendirilmişti. Mütevazi ve insanlara yardımcı olan güzel özellikleri vardı. Onun zamanında Medyen ve Eyke halkı tartıda hile yapar, ticarette insanları aldatırlardı. Mısır'dan gelerek kendisine yardımcı olan ve sonradan damadı unvanını alan peygamber aşağıdakilerden hangisidir? Yani arkadaşlar soruda ne isteniyor? Şuayb peygamberin damadı. Yani Şuayb peygamberin kızı hangi peygamberle evlenmiştir? Kimdi? Hatırladık mı? Cevabımız Hazreti Musa olacak arkadaşlar. Evet, diğer sorumuz zekat ve sadaka ile ilgili. Yukarıda verilenlerden hangileri zekat ve sadaka vermenin toplumsal faydaları arasında sayılamaz? Tekrar hatırlayalım mı? Toplumsal faydalar birçok insanı ilgilendirirken bireysel fayda tek kişiye yarar sağlayan faydalardı. Evet, zekat ve sadaka vermenin toplumsal ve bireysel faydaları vardır. Bir, kişiyi yani bireyi cimrilikten kurtarır. Bu bireysel fayda arkadaşlar. Ama bizden ne isteniyor? Toplumsal fayda isteniyor. İki, bireyin yani kişinin ahlakını güzelleştirir. Bu da bireysel fayda. Bizden toplumsal fayda sayıldığı için arkadaşlar cevabımız bu olamaz. Üçüncü soruya bakıyoruz. İnsanlar arasında beraberlik duygusunu geliştirir. Yani toplumdan bahsediyor arkadaşlar. Bu toplumsal faydalar arasında sayılabilir. Toplumda dengesizliklerin düzelmesini sağlar. Bu da toplumsal faydadır. Birçok insandan bahsediyor. Kişiyi yani bireyi kin ve kıskançlıktan kurtarır. Bu toplumsal fayda olamaz arkadaşlar. Topluma denge ve huzur hakim olur. Yani birçok insandan bahsediyor. Bu da toplumsal fayda. Soruda ne isteniyordu arkadaşlar? Toplumsal faydaları arasında sayılamaz. Hangileri o zaman? 1, 2 ve 5. maddeler. Yani cevabımız ne oluyor sevgili arkadaşlar? C şıkkı. Bir diğer soruya geçelim arkadaşlar. Diğer soruda diyor ki aşağıdaki durumlardan hangisi yukarıda verilen metinde anlatılmak istenen düşünce ile ilişkilendirilemez diyor. O zaman metnimizi okuyalım.
Hepimiz bazen tek başımıza çözemeyeceğimiz sorunlarla karşılaşırız. Bunları aşmak için başkalarının yardımına ihtiyaç duyarız. Bu konuda bize yardım etmeye çalışanlar olunca sevildiğimizi ve değerli olduğumuzu hissederiz. Hz. Muhammed bu konuda kim bir Müslümanın dünya sıkıntılarından bir sıkıntısını giderirse Allah da onun kıyamet günündeki sıkıntılarından birini giderir. Kim darda kalan bir kimsenin işini kolaylaştırırsa Allah da dünya ve ahirette onun işlerini kolaylaştırır. Kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da dünya ve ahirette onun ayıplarını örter. Kul kardeşinin yardımında olduğu sürece Allah da onun yardımcısı olur buyurmuştur. Metinde ne isteniyor arkadaşlar? Aşağıdakilerden hangisi anlatılmak istenen düşünce ile ilişkilendirilemez diyor. Şıklara bakalım. A şıkkında su birikintisine basarak düşen Vahid'i arkadaşlarının ayağa kaldırması. Evet, burada bir yardımlaşma var mı arkadaşlar? Var. Metinde zaten dayanışmadan, yardımlaşmadan bahsediyordu. B şıkkına bakalım. Kantinden su almak isteyen Çınar'a Dilara'nın kendi sırasını vererek öncelik tanıması. Bu da bir yardımlaşma ve dayanışmadır arkadaşlar. Ama bize ilişkilendirilemezi soruyordu. Matematik sınavında zorlanan Ece, İclal'in kopya vermesi. Arkadaşlar, Peygamberimiz ne diyordu? İyilik üzerine yardımlaşın. Kötülük üzerine asla yardımlaşmayın diyordu. Kopya çekmek, vermek aynı zamanda nedir arkadaşlar? Kul hakkıdır. Dolayısıyla bu paylaşma, yardımlaşma ve dayanışmaya giremez. Belki arkadaşı o anda yardım ettiğini düşünür ama ileride ne olur? Diğer arkadaşların hakkına girdiği için, alın teriyle o bilgiye sahip olmadığı için alan veya veren kişi vicdan azabı çeker. D şıkkına bakalım. Arkadaşının okul çantasını taşırken zorlandığını gören Eren'in çantayı kendisi taşıması. Bu da bir yardımlaşmadır. O zaman ilişkilendirilemeyen hangisi arkadaşlar? C şıkkı. Diğer soruya geçelim. Allah'ın önceden takdir ettiği, programladığı şeylerin yeri ve zamanı gelince gerçekleşmesine ne denir arkadaşlar? Aferin size. Cevabımız kaza olacak.
İsterseniz arkadaşlar diğer şıklarımızı da inceleyelim. Rızık ne demekti? Hatırlayalım. Allahü Teala'nın insana yiyip içmesi için ve faydalanması için verdiği her şeyi ifade eden geniş bir kavramdı. Ecel ne demekti? Allahü Teala tarafından takdir edilen ömrün bitiş anına denir. Her canlı ve cansız varlığın mutlaka bir eceli vardır. Emek ne demekti? Kişinin rızkını kazanmak için hem bedenen hem de zihnen çaba sarf etmesiydi. O zaman boşluğa uygun gelmesi gereken kavram hangisi oluyor arkadaşlar? Kaza. Kaza neydi? Tekrardan hatırlayalım. Allah'ın yazmış olduğu şeylerin zamanı gelince gerçekleşmesidir. Burada gerçekleşmesine dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü kader gelecek zamandı, kaza ise geçmiş zamandı. Gerçekleştiyse mutlaka kazadır arkadaşlar. Bir diğer soruya geçelim. Nebe suresi 6. ve 16. ayetlerde evreni ve içindekileri yaratan Allah bu düzenin ahenk içinde devam etmesini de sağlamaktadır. Ahenk ne demekti arkadaşlar? Uyum demekti. Bu konuyla ilgili Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulur. Biz yeryüzünü bir döşek, dağları da onun için birer direk kılmadık mı? Sizi çift çift yarattık, uykunuzu dinlenme vakti kıldık. Geceyi bir örtü yaptık, gündüzü geçimi sağlama vakti kıldık. Üstünüze 7 kat sağlam gök bina ettik. Parlak ışık veren güneşi var ettik. Taneler, bitkiler ve ağaçları sarmaş dolaş bahçeler yetiştirmek için yoğunlaşmış bulutlardan bol yağmur indirdik. Bu ayetler evrendeki toplumsal, biyolojik ve fiziksel yasalardan hangisi veya hangileriyle ilgili bilgi içermektedir diyor. Hatırlayalım mı arkadaşlar? Biyolojik yasalar canlı varlıkları ele alıyordu. Fiziksel yasalar madde ve enerji, evrenin düzen ve işleyişiyle ilgili, yani cansız varlıkları ilgilendiren yasalardı. Toplumsal yasalar toplumda var olan olaylar arasında neden ve sonuç ilişkisi kuruyordu. Şimdi yukarıdaki metne baktığımızda Nebe suresi 6. ve 16. ayetlerde sizi çift çift yarattık derken canlı varlıklardan bahsediyor. Dolayısıyla biyolojik yasa var.
Geceyi bir örtü yaptık, gündüzü de geçimi sağlama vakti kıldık derken gece ve gündüz ya da gökyüzü ya da arkadaşlar yağmurun, karın yağması, bunların hepsi neydi? Fiziksel yasaydı. O zaman buradaki metinden hareketle fiziksel yasanın da var olduğunu görüyoruz. Peki Nebe Suresi 6. ayette toplumsal yasadan bahsetti mi? Hayır. Toplumsal yasa ile ilgili bir veri yok. O zaman burada hangi yasalara değinilmiş? 2 ve 3. Yani C şıkkı arkadaşlar. Bir diğer soruya geçelim. Hazreti Şuayb peygamber olarak gönderildiği Medyen ve Eyka halkına bazı tavsiyelerde bulundu. Bu tavsiyeler günümüzde de toplumu ayakta tutan değerlerdir. Yukarıdaki ayette göz önünde bulundurarak aşağıdakilerden hangisi bu ayette en çok vurgulanan değerlerdendir diyor. En çoku bulacağız. Hud suresi 85. ayeti okuyalım arkadaşlar. Medyen'e kardeşleri Şuayb'ı gönderdik. Dedi ki, ey kavmim, Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka tanrınız yoktur. Burada vurgulanan neydi arkadaşlar? Tevhid inancıydı. Size Rabbinizden açık bir delil gelmiştir. Artık ölçüyü tartıyı tam yapın. Yani hile yapmayın diyor arkadaşlar. Dürüst olun diyor. İnsanların mallarının değerini düşürmeyin. Düzene sokulduktan sonra yeryüzünde bozgunculuk yapmayın. Eğer inananlar iseniz bunlar sizin için daha hayırlıdır. Bizden istenen neydi sevgili arkadaşlar? Bu metinde en çok vurgulanan, yani Şuayb peygamber Medyen ve Eyka halkına en çok hangi tavsiyeyi yapmış? Metnin tamamında vurgulanan ana düşünce nedir? A şıkkında dürüstlük diyor. Var. Bu dürüstlüğü nerede görmüştük biz arkadaşlar? Ölçü ve tartıda hile yapmayın. İnsanların mallarını düşürmeyin. Bu doğru cevabımızdır. Ama diğer şıkları da incelememiz lazım. Sosyal denge yok arkadaşlar. Çalışkan olmak, yani kısmen var ama metnin tamamında hakim olan ana düşünce değil. Tasarruflu olmak, yani israf etmemek metnimizde vurgulanan ana düşünce değil arkadaşlar. Bir diğer soruya geçiyorum. Bu hadisi ilke edinen bir kimseden aşağıdaki davranışlardan hangisi beklenmez? Hadis neymiş? Komşusu aç iken kendisi tok yatan bizden değildir.
Arkadaşlar, hadis ne demekti onu açıklayayım. Peygamber Efendimizin söylemiş olduğu sözlere hadis, Allahü Teala'nın söylemiş olduğu sözlere ise ayet denir. Bu sözü Peygamberimiz söylediği için altta hadis-i şerif diye ifade edilmiş. Bizden ne isteniyor? Bu hadisi ilke edinen bir kimseden hangi davranış beklenmez diyor. Şıkları inceleyelim. Yetim ve öksüzleri gözetmesi. Gözetmek demek korumak demek. Yani komşusu açken kendisi tok yatan bizden değildir hadisini ilke edinen bir insan yetimle öksüzleri korur. Ama bizden beklenmeyen davranış soruyordu. B şıkkında ihtiyaç sahiplerine yardım etmesi. Evet, yardımlaşmak ve dayanışmak. Bu Allahü Teala'nın sevdiği, onayladığı, tüm Müslümanların yapmasını istediği bir davranıştır. Komşusu açken kendisi tok yatan bizden değildir hadisini ilke edinen insan ne yapar arkadaşlar? Tüm ihtiyaç sahiplerine yardım eder. C şıkkında çevresindekilere duyarsız kalması. Arkadaşlar, çevresindekilere duyarsız kalan insan nasıl bir insandır? Bencildir. Aynı zamanda insanlara yardım etmez, insanların ihtiyaçlarını karşılamaz. Dolayısıyla hani bana sokmayan yılan bin yaşasın der. Ama unutmamalı ki o yılan bir gün mutlaka gelir, bize de sokar. Duyarsız kalmak demek, vurdum duymaz davranmak demektir. Halbuki hadisimizde komşusu açken tok yatan bizden değildir derken çevrendekilere karşı duyarlı ol mesajı var. Yani bu hadisi ilke eden kişiden beklenmemesi gereken bir davranıştır. Dolayısıyla cevabımız C olacak. Bir de D şıkkına bakalım arkadaşlar. Komşu hakkı konusunda hassas davranması. Bu hadisi ilke edinen bir kimseden komşu hakkı konusunda titizlikle özen göstermesi, hassas davranması beklenir.